Merhaba arkadaşlar, bu Pelinsu'nun kardeşi Cerensu. Cerensu nasılsın?
İyiyim.
Pelinsu nerede?
Pelinsu evde.
O çok gıcık biliyor musun?
Ay, annem ona kızdı.
Kızdı mı ona?
Evet.
Sen de gıcık mısın? Sen tatlı mısın?
Evet, çok tatlıyım.
Ama Pelinsu biraz gıcık.
Gıcık, evet.
Çok yaramazlık yapıyor biliyor musun?
Evet.
Her şeyi atıyor.
Ne?
Her şeyi atıyor.
Tamam.
Sen Ayla'yı seviyor musun?
Evet.
Pelinsu Ayla ile hep kavga ediyor.
Öyle mi? Ben yarın sizin eve geliyorum.
Bize mi kalacaksın?
Evet.
Cerensu çok sevindim. Sen çünkü çok tatlısın.
Evet, tatlıyım.
Cerensu, sen Kokoşnaz'ı tanıyor musun?
Tanıyorum.
Tanıyor musun?
Evet.
Kokoşnaz geçen gün bize geldi. Aileye dondurma yaptı biliyor musun?
Kokoşnaz mı?
Evet.
Bana da yapsın.
Sana da mı yapsın?
Evet.
Pelinsu ne yaptı biliyor musun?
Biliyorum.
Dondurmaları mahvetti. Hepsini aldı aldı, ısırdı ısırdı çöpe attı. O çok gıcık.
Ben ona kızacağım. Annem kızdı bir de ona, çok kızdı.
İyi yaptı annen. Sen bize gelirken Pelinsu da gelecek mi ya?
Hayır.
Sadece sen mi geleceksin?
Hı hı.
Tamam. Cerensu, çok sevdim seni ben. Sen kaç yaşındasın?
3.
Sen daha 3 yaşında mısın?
Evet. Böyle 3 olur.
Çok tatlısın.
Evet. Bir gün dün buna geldim, buna geldim, buna geldim.
Aferin.
Senin adın Aşk Su mu ya?
Evet. Ben?
Sen bir aşk mısın?
Evet.
Aşk perisi mi?
Evet.
Çok tatlı bu kalpler. Sen de çok tatlısın.
Evet. Pat, pat, pat. <laughs>
Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Я такая вся, что добиваться будешь год.
Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. И я такая вся, что добиваться будешь год. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой.
Boy. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Kedimiz var artık bizim arkadaşlar. Beyaz kedimiz. Minnoş kedi. Senin adın ne olsun biliyor musun? Senin adın Pamuk olsun mu? Ama ne olsun o zaman, miyavla söyle bakalım.
Miyav miyav. Bücür diyormuşum.
Bücür mü? Ya sen Bücür'ü çok mu seviyorsun? Elif Sinem'in kedisi Bücür'ü mü seviyorsun sen? Tamam, Bücür olsun. Bücür gel bakalım. Miyavlıyor mu bakalım burasını şey yapınca?
Miyav.
Ya sen küçük bir bebek misin?
Miyav.
Küçük bebek Ayla. Emziğini çıkartayım mı?
Hı hı.
Aa, çıkartmıyor emziğini arkadaşlar. Çok güzelsin. Nereye gidiyorsun?
Benim adım ben Kokoşnaz'ın annesiyim.
Aa, yanaşsanıza, sizi göremiyoruz.
Biz
Kokoş Naz'ın annesi misin?
evet
Çok güzelsiniz. Kokoş Naz da çok güzel, siz de çok güzelsiniz.
biliyorum. Oldum arkadaşlar.
Çok tatlı oldun. Yanaklarındaki ne?
Dövme.
Yanaklarına dövme mi yaptırdın?
Evet.
Ama sen daha çok küçüksün.
Tek başıma yaptım.
Çok güzel olmuşlar ama.
Evet, babam götürdü de yaptırdı.
Oo, babam mı götürdü?
Evet, güzel mi? Dokunun bir.
Çok güzel.
Dokun. Nereye kayboldun Ayla? Seni arıyor. Seni arıyor ama Ayla yok değil mi? Gel. Dans et bakalım.
Bu çok havalı.
Ben denize gideceğim. Gözlüğümü çıkaramadım.
Çıkaramadın mı gözlüğünü?
Çıkaramadım, hayır.
O oraya takılmış sanırım. Estetikle oraya koymuşlar onu, biliyor musun? Çıkmıyor.
Ayla, bu gözlük nasıl?
Çok kötü.
Hayır, çok havalı.
Ya çok kötü, çıkmıyor bu da.
Bu mu, diğer gözlük mü?
Ah, bu da iyiydi. Ama çıkmıyor.
Evet, çıkmıyor gözlükler. Ayla, sen bunu biliyor musun?
Biliyorum ki korkunç canavar.
Chucky bu, Chucky.
Evet, çok iyi. Şeksi şimdi ısıracak.
Ay Chucky. Chucky çok. <laughs> Bu ne Ayla? <laughs> Çok üzgünsün sanki ya da çok kızgın. Angry. Köpek balığı, ne yiyorsun? Kocaman bisküvi koyabilecek misin ağzına? Hayır, koyamazsın köpek balığı. Sen bir... <gasps> Aa, ağzın kocaman. <gasps> Kocaman ağzına sığdırdı arkadaşlar. <laughs> Kocaman ağzın var köpek balığı.
Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Я такая вся, что добиваться будешь год.
Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. И я такая вся, что добиваться будешь год. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Я